Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda bilin bakalım ne olacak. Annem silikon tabancası almış. Sıcak silikon tabancası. Şöyle göster. Fazla yaklaştırma. Bir değerse yanar tablet. Şöyle arkasındaki çubuğu da göstereyim. Silikon çubuğu. Bakın ben şöyle bir kartonun üstüne şöyle bir çöp adam çizdim. Bu kuruyacak. Hatta kurumuştur bile. Bakalım bir kaldırayım çıkarayım arkadaşlar. Bir saniye, bir elimde tablet olmaz. O zaman ben bir duraklayayım. Evet arkadaşlar, şimdi anneme bırakıyorum. O söyleyecek, yapacak. Biz de izleyeceğiz.
Ama konuşayım mı?
Konuş.
Merhabalar. Şimdi ben öncelikle ilk defa böyle bir şey deniyorum arkadaşlar. Videolarda izliyordum. Çok heveslendim.
Ve silikon tabancası aldı.
Silikon tabancası aldım kendim hobi olarak.
Ben bir saniye susar mısın? Ben arkadaşlar ilk gördüğümde gardırobun içine saklamıştı annem. İlk gördüğümde su tabancası falan sandım. Ama silikon tabancasıymış.
Şimdi merhabalar tekrar. Kendim bir ayakkabı kutumuz vardı. Onu değerlendirmek istedim. Bir de eski bir tişörtüm vardı. Gördüğünüz gibi hatta burasında yırtık var. Bu yırtığı bir çiçekle veya herhangi bir süsle kapatmayı düşünüyorum. Şimdi bunu böyle ben ilk defa yapıyorum böyle bir şeyi.
Evet.
Dolayısıyla düzgün olmayabilir. En sonunda yaptığım zaman sizinle de paylaşacağım. Bakalım nasıl olacak. Veya bunu ne olarak değerlendirebiliriz yaptıktan sonra.
Ama şimdi yalnız anne, bu şimdi eğer uzun sürerse fazla uzun sürer YouTube'a yüklenmesi.
Efendim.
Dolayısıyla da yüklenmeyebilir. Bir süre 20-23 dakika falan. 20-23 dakikada yapabilir misin?
Şimdi hepsini videoya almak zorunda değiliz.
Şu an videoda ama.
Tamam, şu an videodayız. Ben bunu böyle bu şekilde dört bir tarafını silikon tabancasıyla geçeceğim.
Dört bir tarafını geçtin zaten.
Beklemeye alabilirsin.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi kutumuzun şöyle altını da güzelce silikonladım. Bu şekilde buraya da bir karton yapıştıracağım kaplayıp ondan sonra içine geçeceğim.
Geri döndük arkadaşlar.
Şimdi bu ayakkabı kutumuzun kapağı vardı.
Bir dakika göstereyim.
Kapağın etrafını kestim. Bunu buraya kaplayıp şu şekilde buraya yapıştıracağım.
Silikonu ben sürebilir miyim?
Temizleyeceğim burayı.
Hı? Silikonu ben sürebilir miyim?
Şöyle.
Yapıştırırken arkadaşlara gösteririz.
Tamam.
Arkadaşlar harfimin E harfim ay, Eyüp ismi, Eyüp Kayra Tunca ismimin E'sini yaptım. Ve kuruyunca onu alacağım. Şöyle göstereyim. Şeffaf olduğu için biraz göremiyor olabilirsiniz. Ay, ay. Sıcak. Göstermek istedim ama olmadı. Bir saniye ben bir. Tamam, şimdi göstereyim. Şurada. Bakın görüyor musunuz? Şurada. Az önce parmağım içine girmişti. Yapamamıştım. Gösterememiştim. Bakın şurada. Neyse ben yine bir bekleme alayım. Evet arkadaşlar, annem şu anda üstünü şeyle geçmekten vazgeçti. Karton yapıştırmaktan vazgeçti. Direkt şeyi yapıştırdı. Neydi onun adı? Kumaş.
Kumaş.
Kumaşı yapıştırdı direkt. Şöyle.
Gösterebilirsin.
Tamam. Direkt şöyle kumaşı yapıştırdı.
Şuraları düzelteceğim.
E harfimiz kuruyor. Ve ben de 9 yaşıma girdim arkadaşlar. Instagram'dan beni takip ediyorsanız gönderdiklerime bakarak ne olduğunu anlamışsınızdır. Beni takip edenler anlamıştır yani. Keseyim mi?
Kumaşımız elastiki bir esneyen bir kumaş.
Dur ben şöyle birazcık daha geriye gideyim ama yere oturmayayım.
Ondan dolayı
Üşütürüm.
evet, bu şekilde altını kapladım. Bu ilk çalışmam söylediğim gibi.
Arkadaşlar bu arada bu video hem annemin kanalında hem de benim kanalımda yer alacak.
Şimdi içinin çalışmasını yapacağım.
İçine ne yapacağız?
İçine de şöyle kartondan bunu da kaplayacağız.
Peki
İçine koyacağız.
yalnız ben şunu sormak istiyorum. En sonunda bu ne olacak?
Bunu her şey için değerlendirebiliriz. Bakalım biz ne için değerlendireceğiz?
Bakalım. Hayır yani en sonunda nasıl bir şey olacak? Kutu mu olacak? Sehpa mı olacak?
Bu bir kutu. İçine herhangi bir şeylerimizi koyacağız.
Kapaklı mı?
Hayır, kapaklı olmayacak.
İşte arkadaşlar E harfimiz birazcık şu üst kısmının şeyi birazcık koptu da şöyle yaparsam gözükebilir. Yok, gözükmedi ya. Ama bu E harfi bilin. Benim baş harfim. Evet. Şimdi
Şimdi bu şekilde
bu videoda fazla yeşillik içermektedir.
Bu şekilde İçine yerleştiriyorum.
Bakın her yer yeşil. Dokunsam bir şey olmaz değil mi? Yok, bir şey olmaz.
Evet. Gördüğünüz gibi oldu.
Elini bir sağa sola yapıyorsun. Kamerayı çeviremiyorum ya. Ezan mı okunuyor? Kayıttayız.
Şimdi burada bir delik vardı. Onu kapatmak için bunu kullanacağım buraya.
Evet, onu oraya silikonlayacağız.
Bu yanlarda da dikişler vardı. Orayı da kapatmak için bu Çiçeklerim evet önceden vardı.
Gülleri.
Bu pembe çiçeklerim. Şöyle 3 tanesini buraya, bu 3 taneyi de böyle buraya yapıştırmayı düşünüyorum. Şöyle yapıştıracağım.
Evet arkadaşlar, böyle yaptık.
Evet. Kızımın dağınıklığını toparlamak için burada gördüğünüz gibi <laughs> hatta burada bayağı alınması gereken bir kutu daha yine böyle kaplayıp bunları da, bu dağınıklıkları da toparlayacağım. Gördüğünüz gibi güzel oldu kutumuz. Ben beğendim. İlk defa yapmama rağmen güzel bir şey çıktı diye düşünüyorum.
Ben silikon tabancasıyla sonra çok güzel şeyler yapabilirim.
İnşallah siz de beğenirsiniz.
Arkadaşlar bu arada benim kanalımda takip etmeyi unutmayın, ayrılmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü yakında, hatta birkaç gün sonra bir film. Ben kendi başıma böyle silikonda bir şeyler yapacağım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Annemin kanalı Hanife Sarıca Tunca, benim kanalımda İlker Tunca. İkimizinki de çıkacak. Evet, videomuzu bitiriyoruz. Bay bay.